Merhabalar. Öncelikle psikiyatrik ilaçların çok büyük bir kısmı bağımlılık yapmamaktadır. Bir psikiyatrik ilacın altı ay kadar kısa bir süre kullanılıp kesilmesi ya da çok daha uzun süreler kullanılması o ilaca bağımlı olduğunun anlamına gelmez. Ancak şu anda toplumumuzda e, psikiyatrik tedavi almanın, yardım arayışının en önündeki en büyük engellerden biri bu doğru gibi görünen aslında yanlış olan bilgidir. Bunun sonucunda da sadece tedavi alınmayan psikiyatrik bir rahatsızlık değil, komorbid dediğimiz yani yandaş ikincil psikiyatrik semptomlar ve rahatsızlıklar ortaya çıkabilmektedir. Örneğin tedavisi yapılmamış bir kaygı bozukluğu ya da uyku bozukluğu bir süre sonra depresif semptomlara neden olabilmekte. Kişinin ailesel, mesleki, sosyal yaşantısını etkileyebilmektedir. Çünkü bizim rahatsızlıklarımız, tanılarımız diğer tıbbi branşlar gibi somut bir şekilde gün yüzüne çıkmamaktadır. Bu da soru işaretleri yaratmaktadır. Çünkü psikiyatrik tanılar biyolojik, çevresel, genetik birçok faktörün etkisiyle ortaya çıkmaktadır. Bu da aslında her tedaviyi biricik yapmaktadır. Bu nedenle kişinin bir tedaviyi uzun süre alması ya da doktor kontrolü olmadan bir anda bırakması ve bunun nedeniyle ortaya çıkan çekilme semptomları kişinin bu tedaviye bağımlı olduğunu göstermez. Bu konuda da sizin aklınızda eğer soru işaretleri varsa, e, sormak istedikleriniz varsa, çevrenizde ya da kendinizde böyle bir problem görüyorsanız ancak bağımlı olur muyum, bu ilaçlar beni bağımlı yapar mı gibi bir durum varsa mutlaka alanında uzman kişilere danışmanızı tavsiye ederim. Sağlıklı günler dilerim.